Şeyh Ahmet El Kadiri ile birlikteyiz. Kendisine hırsızlıkla ilgili birkaç sorumuz olacak. İnşallah biz de faydalanacağız, tüm insanlar da faydalandıracağız. Efendim hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk Samet Efendi. Allah hayırlı eylesin, bereketli eylesin inşallah.
Efendim bizim bir 3-4 sorumuz olacak inşallah sizlere. Birinci sorumuz efendim hırsızlık nedir diyelim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Şimdi hırsızlık kişinin kendisine ait olmayan bir şeyi efendime söyleyeyim korunulan bir yerden alması, el uzatması, zimmetine geçirmesi gibi şeylerdir. Mesela bir iş yerinde çalışan bir işçi kendisinin olmayan bir parayı alması hırsızlıktır. Kendisinin olmayan bir malı alması hırsızlıktır. Devlet bünyesi altında çalışan bir insanın başkalarının işini yapmak için aldığı rüşvet, para hırsızlıktır. Kendisine emanet edilen bir malı adaletsizce kullanması hırsızlıktır bunlar. Şimdi İslam dini getirmiş olduğu şeriat dediğimiz şey beş ana temelden oluşur. Beş ana temelden birisi de hırsızlara verilen cezadır. Hırsız, hırsızlık yaptığı zaman, tabii onun şartları var. Ve hırsızlığı tespit edildiği zaman İslam devletinde onun elini keserler. Ta ki bir insanın senelerce çalışıp çabalayıp emek verip kazanmış olduğu malını, parasını haksız yere kimse çalmasın, kimse kimsenin malına el uzatmasın diye.